İnsanlık tarihinin tozlu raflarında bir isim gizemli bir yankı gibi dolaşıyor. Anunnakiler. Kimilerine göre onlar tanrılardı. Kimilerine göre ise başka bir yıldız sisteminden gelen gelişmiş varlıklar. Antik Sümer tabletlerinde sık sık geçen bu isim, yaratılışla ilgili büyük sırlar taşıyor. Gökten inenler olarak anıldılar. İnsan ile Tanrı'nın kesiştiği yerde durdular. Bazı metinlerde Anunnakiler insanları çalışması için yarattı. Toprağa ekip biçsin, altın çıkarsın, tanrıların hizmetinde olsun diye. Peki bu varlıklar gerçekten geldi mi? Eğer geldilerse neden izlerini bu kadar ustaca gizlediler? Bugün bile Anunnaki tabletleri çözülmeye çalışılıyor. Her satır yeni bir gizemi, başka bir soruyu doğuruyor. Bilim insanları buna mitoloji diyor. Ama bazı araştırmacılar kadim uygarlıkların o kadar gelişmiş olmasını başka türlü açıklayamıyor. Gökyüzüne çizilmiş tanrı suretleri, devasa taş yapılar, genetik mühendisliğe dair semboller. Bu anlatılanlar sadece efsane mi, yoksa insanlığın unutulmuş kökenine ait ipuçları mı? Anunnakiler geri dönecek mi? Yoksa hiçbir zaman terk etmediler mi? Sır perdesini aralamak cesaret ister. Ama artık çok geç. Çünkü onlar hep buradaydı.